Herkese merhaba. Bu videoda Mikrodin Elektronik 1MN100-0ED01 modülünün tanıtımını yapacağız. Bu modülün birden fazla özelliği vardır. Modül üzerinde dijital inputlar, dijital outputlar ve RS232, RS485 portu bulunmaktadır. Üzerinde bulunan dijital inputlar sayesinde veri toplama, dijital outputlar sayesinde aktüatör kontrolü yapılabilir. Bu işlemler Modbus TCP protokolü üzerinden sağlanır. Aynı zamanda RS232, RS485 portuna bağlı ürüne Modbus TCP üzerinden erişimi sağlar. Videoda Siemens S7-1200 PLC ile Modbus TCP üzerinden haberleşme kurarak dijital input output kontrolü ve barkod okuma uygulaması yapacağız. Video içeriği olarak aşağıdaki adımları takip edeceğiz. Modül ayarlarının yapılması, dijital inputların okunması, dijital output örneği, barkod okutma örneği, haberleşme hatası ve modülün tepkisi. İlk adım olarak kartın konfigürasyon ayarlarının yapılması gerekiyor. Bunları yapabilmek için Mikrodin Aygıt Yöneticisi uygulamasını açalım. Sol yukarıda IP adreslerim dediği kısımda bilgisayarınıza ait IP adresleri listelenir. Benim bilgisayarımın Ethernet portunun IP adresi 192.168.1.254. Şuradaki aratma butonuna bastığınızda bilgisayarınıza bağlı cihazlar gözükür. Karşı taraftaki cihazın IP adresini biliyorsanız buraya onu yazarak direkt aratma yapabilirsiniz. Sağ taraftaki ayarlar şu anda kapalı gözüküyor. Herhangi bir cihaza online olduktan sonra bu ayarlar değiştirilebilir duruma gelir. Şimdi bir aratma yapalım. Benim karşımdaki cihazın IP adresi 192.168.1.121. Bunu online olabilmek için çift tıklıyoruz. Admin şifresi olarak 1234 tanımlı. Bunları yaptıktan sonra sağ tarafta ayarların değiştirilebilir hale geldiği gözükmekte. Üst kısımda olan bazı ayarlar talep ettiğiniz karta göre sizlere yapılıp gönderilmekte. Bizim şu anda IP adresine ve TCP server port adresine hakim olmamız gerekiyor. Onlar da şu kısımlarda 192.168.1.121 ve TCP server port 502. Cihazımızın IP adresini gördük. Şimdi bir ping atmayı deneyelim. Şöyle. Evet, ping de atabiliyoruz. Çalışma portu seçimi Modbus TCP RS232 üzerinden olacak. Farklı kartlar geldiği zaman buradaki modlar değişebiliyor. Aşağıya doğru inerek diğer ayarlara biraz bakalım. RS232 ayarları var. Burada baud rate, stop bit vesaire ayarlarını yapabilirsiniz.
Modbus Master denilen kısımda modülün Modbus adresi seçimi yapılır şu kısımdan. Alt kısımda ise haberleşme koptuğu anda dijital outputları pasif yapma seçeneği bulunmaktadır. Örneğin Q1 çıkışı çıkış olarak bir gönderirken haberleşme koptuğu anda şu girilen sürenin sonunda 0 olacaktır. Şu anda register tablolarını görmektesiniz. Bu Excel'den dijital inputların hangi Modbus adresinden okunacağı, dijital outputların hangi Modbus adresinden yazılacağı gibi bilgiler bulunmakta. Aynı zamanda seri porttan gelen data uzunluğu, datanın nereden okunacağı, yazılacak olan datanın uzunluğu ve nereye yazılacağı gibi bilgiler bulunmaktadır. Konfigürasyon ayarlarını tamamladıktan sonra projeye TIA Portal kısmından devam edelim. Şu anda modülümüze 8 adet dijital input için toggle switchler, dijital output için LED göstergeler ve 1 adet barkod okuyucu bağlı. Siemens S7-1200 serisi PLC kullanarak dijital input outputları kontrol edelim ve barkod verisini okumaya çalışalım. Karşınızda bu modül için yazılmış bir function block var. Giriş çıkışlarını inceleyelim. Giriş kısmında cihazın IP adresi ve port adresi tanımlanmakta. 192.168.1.121 IP adresi, 502 portu. Hemen altında ID kısmı var. Buraya Mikrodin aygıt yöneticisinde tanımladığımız Slave ID adresini girmemiz gerekiyor. Altında dijital outputların giriş kısımları var. False ve true olarak buralara değerler girebilirsiniz. False için çıkışı 0, true için 1 olacaktır. Şu send bölümünden alt tarafında tanımlanan datayı seri porta gönderme işlemi yapılır. Uzunluk bilgisi ve data içeriği buralardan girilmelidir. Şöyle sağ üst tarafta communication error bitimiz var. Bu bit hata durumunda 1 olacaktır. Hemen altında 8 adet dijital input'un anlık göstergeleri bulunmaktadır. Received çıkışında seri porttan her veri okuduğunda burası 1 olur. Sended çıkışında seri porttan her veri yazıldığında burası 1 olur. Received length ve Received data kısmında okunan seri port datasının uzunluğu ve içeriği gözlemlenir. PLC online alıp birlikte inceleyelim. Şimdi sağ tarafta 8 adet dijital input'un durumları gözükmekte. Toggle switch'lerin konumlarını değiştirerek bunlara bakalım. Input 0, Input 1, Input 2, Input 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi hepsi sırasıyla 1 oldu. Dijital inputların. Şimdi tekrar sıfıra çekelim hepsini. Input 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı şekilde fonksiyonun solunda outputlar için girişler mevcut. Şöyle sırayla 1 verdiğimiz zaman LED'lerin 1 olduğunu göreceğiz. Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, Q7. Evet, dijital input ve output'ların kontrolünü bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir tane barkod okutma işlemi yapalım. Şöyle. Bakın, length kısmına 23 ve 13 olarak değişiyor. Üst taraftaki barkod için 23, alt taraftaki için 13. Bu barkod verisinin içeriğini okuyacağımız alan şurası. Bu data bloğu online alalım. Receive data değişkenine bakalım. Şimdi alt taraftaki barkodun içeriği deneme barkod. Üst taraftakinin içeriği ise Mikrodin Elektronik 2019. Gördüğünüz gibi değişmekte seri port içeriği. Seri porttan veri yollamak için de şuradaki send bitine 1 vermeniz gerekiyor. Buna böyle 1 verdiğiniz zaman seri porttan aşağıda tanımladığınız datayı gönderirsiniz. Ben şu an aşağıda gelen datanın aynısını göndermesi için bir network yazmıştım. Şu an onu gönderiyor seri port üzerinden. Her gönderdiğinde sended biti 1 oluyor ve bu şekilde gönderdiğini anlayabiliriz. Şimdi cihazımızın Ethernet kablosunu sökelim ve haberleşmenin koptuğunda tepkiyi görelim. Communication error bitimiz 1 oldu. Ve Mikrodin aygıt yöneticisi uygulamasında tanımladığımız 5 saniye sonra output'ları sıfıra çek ayarından dolayı dijital output'lar sıfıra çekildi kendiliğinden. Tekrardan Ethernet kablosunu takalım. Gördüğünüz gibi haberleşme kuruldu ve output'lar tekrardan aktif oldu. Bir daha çekelim. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Sizler de videodaki adımları uygulayarak modül ile haberleşebilirsiniz. Soru, görüş ve detaylı bilgi için firmamız internet sitesini ziyaret edebilirsiniz.